Merhaba arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Güzel bir kombi, güzel bir montaj. Şöyle arkadaşlar, Buderus GB0172 modeli. Kombimizin ön paneli camdır. Beyaz renkte olan, bir de bunun siyah var arkadaşlar. Kombimizin montaj bağlantıları şöyle. Arkadaşlar burada bir sıkıntı vardı. Burada dolap vardı. Burası aslında merkezi sistemli. Sonradan kombiye dönüş yapılmış. Şöyle dolabımız var. Kombi mobilyacı ona göre ayarlayacak. Ortada tam fırın var. Kombinin altına fırın geldiği için buranın filtrelerini şöyle dolabın içine, yani görünecek ve müdahale edilecek bir yere koyduk. Soğuk su vanamızı ve filtremizi de oraya koyduk. Su tesisatımızı buradan aldık. Kalorifer borularımız da tam bu çekmecenin arkasında şöyle kolektör var arkadaşlar. Şöyle kolektörden aldık. Kalorifer hattımızı kolektörden aldık. Su tesisatımızı lavabonun altından aldık. Burası dediğim gibi daha önce merkez sistemmiş. Doğalgaz hattı yoktu. Komple saatten itibaren doğalgaz borularını yeni yaptık. Abonelik projemizi çizeceğiz. Kombiye gelince zaten piyasadaki en pahalı kombi bu arkadaşlar. Buderus GB0172 modeli. 35 kV'lık bir cihaz. Şöyle bir bakayım. Evet arkadaşlar, 35 kW 30 binlik bir cihaz. Burası dubleks. Çankaya Birlik Mahallesi burası arkadaşlar. Şöyle Çankaya Birlik, 40 Konaklarla Birlik Mahallesi arasında bir yer. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır arkadaşlar. İstediğiniz zaman WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Dediğim gibi kombi 10 numara ama fiyatı da 10.000 lira üzeri sanırım. Dediğim gibi kombi çok güzel. İşçiliğimiz de güzel oldu. Yoğuşma giderini lavabonun altına verdik. Suyu, soğuk suyu, sıcak suyu oradan aldık. Kaloriferimizin filtre vanalarını, soğuk su vana filtrelerini lavabonun altına müdahale edilecek yere koyduk. Çünkü burası kapanacak makina. Kombinin altı tam prizden 8 santim üste kadar fırın geliyor arkadaşlar. Şurasını ölçtük. Yani vanaya müdahale edilemeyeceği için bize vana filtremizi oraya koyduk. Mobilya takıldıktan sonra sigortamızda doğalgaz saatimizi takmaya geldiğimizde takacağız. Güzel bir montaj oldu. Dediğim gibi bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır.
Ankara Çankaya'dan herkese bol bol selamlar, saygılar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, Ankara'da kombi işi bizim işimiz. WhatsApp'tan resim video göndererek her türlü kombi satışımız, proje çizimimiz, tesisat işimiz vardır. Kredi kartına 9, 10, 12 taksit imkanlarımız var. Dediğim gibi bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında var. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.